İkinci tura kalması durumunda saat 3'te tekrardan sizleri oy var mı? Evet, Alettin Bey'i divana kabul edenler. Arzu ederdik biz de olmalarını. O konuda ben de sizinle aynı kanaatteyim ama maalesef böyle. Ediyoruz. Başkanlık seçimi sona ermiştir. Yürütme Kurulu için tasnif kurulu görülmektedir. Ancak Kent Konseyi Başkanı seçimin daha sağlıklı yürütülmesi için kendisinin affını talep etmiştir. Divan kurulunda yer almak istememektedir. Ben de genel kurul
İçin tarihi bir adım atıp kurulmasını sağlayan, çalışma ve faaliyetlerimizde desteklerini esirgemeyen Belediye Başkanımız Sayın Veysi Şahin Bey'e Midyat Kent Konseyi ve Midyat halkı adına teşekkür ediyorum. Değerli misafirlerimiz, 5 Aralık 2019 tarihinde seçimle geldiğimiz günden bugüne Midyat Kent Konseyi olarak yönetimimizle beraber din, dil, ırk ayrımı yapmadan Midyat halkı ile yönetim arasında köprü görevi kurarak halkımızı her alanda temsil ederek yönetime dahil etmeye çalıştık. Başlarını belirleyerek belediye başkanlığımıza sunduk. Bunlar Hacı Hasan Gündüz Camii yapımının tamamlanması, kültür merkezi binasının yapılması, doğalgaz çalışmalarının hızlandırılması, Barış ve Kardeşlik Parkı'nda Estel'deki gibi sağlık kabini ile sosyal mağazanın açılması, oyun parkı olmayan mahallelere oyun parkı ve sosyal alanların yapılması, sokak hayvanlarının sahiplenmesi talep ve önerileri olmuştur. Bizler de bu talep ve önerileri halkımız adına Midyat Kent Konseyi olarak Belediye Başkanımız Sayın Veysi Şahin Bey'e ilettik. Bu 2 yıllık süreçte Midyat halkının söz konusu taleplerinin bir kısmı tamamlanmış olup bir kısmı da tamamlanma aşamasındadır. Bunların yanında tüm paydaşlarımızla yaptığımız görüşme ve istişareler sonucunda istihdam ve işsizlik alanında yapılacak çalışmaların desteklenmesi, elektrik kesintilerin giderilmesi gerektiği, su kesintilerinin önüne geçilmesi gerektiği, doğalgaz çalışmalarının hızlandırılması gerektiği, madde bağımlılığı ile mücadelenin desteklenmesi gerektiği, eğitime destek hizmetlerinin daha da arttırılması, özellikle kış aylarında sokak hayvanlarının barındırılması ve hizmet yolunda Rabbimden hayırlısını diliyorum.
Bu duygu ve düşüncelerle sözlerime son verirken desteklerinizi bekler, teşriflerinizden dolayı sizlere teşekkür eder, muhabbetlerimi sunarım.
Kıymetli hazırın, bu seçimin Midyat'ımıza hayırlara vesile olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Tabii ben uzun süre STK başkanlığı yaptım, 12 sene il başkanlığı yaptım. Bu süreçte özellikle gençlerle ilgili projelerde yer aldım ve kendim bireysel olarak çok çalıştım. Çünkü gerçekten gençlik bir milletin ümidi, güveni ve istikbalidir. Gençliğini perişanlığa sürükleyen bir millet istikbalini yok etmiştir. Tabii bugün bakıyoruz ki dünya gençliği büyük bir bunalım ve perişanlık içerisindedir. Kılık kıyafeti, kafa ve ruh yapısı itibarıyla adeta bir enkazdır. Maalesef bizim gençlik de bundan nasibini almıştır. Din deyince ürken, suratını asan, ruhunda rahatsızlık hisseden garip bir gençlik ortaya çıkmıştır. Allah korusun, aklımızı başımıza toplamazsak cenaze namazımız dahi öz evladımız ifa etmeyecektir. Onun için benim projelerim arasında yapacağım en önemli şeyler gençlere sahip çıkmaktır. Gençlerle ilgili çok güzel projelerim var. Çünkü hakikaten devletin geleceği gençlerdir. Ben onun dışında ilçemizde, Midyatımızda eksikler, şeyler bunlar belediyemizde istişare ederek güzel hizmetler yapmaya çalışacağız. Bu seçimimizin hayırlara vesile olmasını Yüce Rabbimden niyaz ediyorum. Hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Zeyni Bedir. Zeyni Bedir. Zeyni Bedir. Zeyni Bedir. Zeyni Bedir. Sadullah Güneş.
Mehmet Zeka Yıldız, Muzaffer Yavuz, Şehmuz Yavuz, Turgut Akman, Yusuf Akyol.
Bugün Midyat Kent Konseyi ikinci seçimli genel kurulunu yapmış bulunmaktayız. Ve 143 delegemizden 112 oylarını ben kendim aldım.
Abdülazim Argan, Abdurrahman Yıldız, Fatih Maral, Fırat Engin Tural, Lokman Alpar, Mehmet Şefik Şahin, Şehmuz Yavuz, Zekeriya Yücel.
18 oyunu da diğer arkadaş aldı. Katılımda 135 arkadaşımız oy kullandı. Büyük bir katılımla bu ikinci olağan genel kurul seçimimizi yapmış bulunmaktayız ve şu anda kazandı. Kazanan Midyat oldu.
Abdülazim Argan, Abdurrahman Yıldız, Halil Er, Lokman Alpar, Mehmet Salih Aydın, Mehmet Salih Kılıç, Mehmet Zeka Yıldız, Zekeriya Yücel.
Kazanan Midyat Kent Konseyi oldu. Kazanan Midyat Kent Konseyi paydaşları olmuştur. Bundan dolayı tüm paydaşlarımıza, tüm yönetim kurulu üyelerimize, tüm yürütme kurulu üyelerimize ve Midyat halkına beni seçtikleri için teşekkür ediyorum.
Abdülazim Argan, Fırat Engin Tural, Mehmet Salih Kılıç, Muzaffer Yavuz, Zekeriya.
Sağ olun, var olun.